Hazır mıyız?
Ben hazırım galiba. Güzel olur değil mi?
İnşallah.
Kaldırıp dolduralım diyorum.
Bak aç elini. Görüyor musun? Şey buradaymış. Bu içeride yamukluğun nedeni prenses. Bu septum deviyasyonu var. Kırılıp buraya dönmüş.
Hmm.
Şimdi kaldığında inşallah daha güzel nefes alırsın.
İnşallah.
Mutlu oluruz biz de beraber.
Hmm.
Hadi bismillahirrahmanirrahim başladım.
Hiçbir şey hissetmiyorum şu an.
Harika. Evet. Kızımız güzel. Rahat et bir şekilde durabiliyor. Biraz korkaktı ama.
Evet.
Geçti o heyecanımızda.
Gel diyorum ben gelmeyeyim diyor. Başkası gelsin diyor.
Evet. Ama herkes gelebilir yani, çok rahatmış.
Şimdi burun ucuna geçiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim devam ediyoruz. Allah utandırmasın, güzel bir şey yaparız inşallah. Çok az kaldı. Yarısından çoğu bitti. Şimdi bu kısmı göremiyorlar diye videoyu ileri sarıyormuş hastalar, bunu söylüyor.
Evet. Ben bile bekliyorum yani alttan ne çıkacak.
Vallahi eğitime gittik, bir şey eğitim vermeye gittik. Sonra bir tatil yapalım dedik. Sonra geldim, ilk yaptığım buruna bayıldım.
Hmm.
Dedim özlemişim ya burun yapmayı. Çünkü ayrı bir sanat bu ya. İnsanı mutlu ediyor. Çok az kaldı. %10'luk bir işlem kaldı.
Güzel oldu.
Göremiyorlar, bir şey söyleyemiyorlar. Şimdi görecekler. Sence oldu mu?
Ben size %100 güveniyorum.
Hadi bakalım, az kaldı.
Demin çocuk şey diyor. Abi buraya ünlü geliyor mu? Maral Hanım tanıyor musun? Midigoma'yı söyleyen kızı mı diyor.
Bildi mi?
<laughs> Tanıdı adam. Dedim ha, bak senin tanıdığın bir ünlü varmış. Her zaman birileri olur dedim burada. Maalesef bazen ben tanıyamıyorum. Bir tane hanımefendi gelmiş dizilerde oynuyormuş ama herkes biliyormuş. Ben bilmiyorum şimdi kim olduğunu. Kadına dedim ki ne iş yapıyorsun dedim. Dizayn mizan yapıyorum dedi. Ben de inandım, tamam mı? Dedim ha dizayn yapıyorum. Ne dizayn yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bir şeyler söylüyor, tamam mı? Meğerse uyduruyormuş. Şaka. Ben ona şaka yapıyorum zannediyormuş. Ben tanımıyormuş gibi şaka yapıyorum zannettiği için o da şaka yapıyormuş. Geçti, konuşma bitti bu arada, bitti. Ondan sonra bir çıktım baktım herkes fotoğraf çekiliyor onunla. Nice fotoğraf çekiyorsunuz dedim. Bu çok ünlü biri ya falan söylediler kim olduğunu. Adını duymuşum ama kendisini tanımadığım için. Televizyon izlemediğim için bilemiyorum ne yapayım.
Doğru.
Nasıl bahçe ya? Hayır.
Küçüldü sanki burnumuz.
Evet değil mi? Çok hapşır.
Sanki küçüldü yani.
<laughs>
Sen ne diyorsun?
Çok güzel oldu. O şimdi
Çok mu güzel?
Gerçekten mi?
bekliyor ki kendi de yaptıracak. Önce burayı bir göreyim.
Evet hocam, izlemeye geldi beni.
Bayıldı o. Bakalım sen de bayıldın.
Hocam sırada 6 kişi var. Hepsi beni bekliyor. İlk kurban benim.
<laughs>
<laughs>
İlk şanslı sen oldun.
İlk kurban benim.
Gerçekten ben oldum.
<laughs>
Biz hemen bir şey de, küçük bir şey de yapalım. Güzel oldu ama ben dayanamıyorum işte. Biraz daha biraz daha güzel olsun istiyorum.
Dedim tamam ben yapayım. İlk ben geleyim sonra siz.
Bir tane hastam var. Denizbank'ta çalışıyordu kız. Eski muayenemde. Her Denizbank'a gittiğimde Allah'ım şunun burnunu yapsam bir gün falan dedim.
Sonunda
Ama gidip insanlara söylemez gel senin şunun burnunu yapayım diye. Sonra baktım şey yaptı. Bir gün geldi. Ya dedim, babasıyla gelmiş. Ya dedim iyi ki geldin kız dedim. Kaç defadır. He dedi söyleyeceğim sana ayıp olur diye söylemiyorum dedim. Kız ne dedi biliyor musun? Ama ben babam için geldim dedi.
<laughs> Ya.
Babasının burnunu yaptık. Alçıdan çıktı şöyle baktı. Heh, tamam dedi. Şimdi benim burnumu yapabilirsin.
benimkini de yapabilirsin.
Dedim nasıl yani? Ben babamı dedi şey olarak getirdim dedi. Denek olarak dedi. Eğer çok iyi yapıyorsanız bana da yapın diyecektim dedi.
Yoksa yeni bir arayışa girecek direkt.
Tabii. <laughs>
<laughs>
Babasınınkine bayılınca ona da yaptık. Fındık kadar burnu olduğunda. Burnunun yarısını aldık onu ya. O kadar büyüktü ki.
Aa,
Evet, ben de büyür sanmıştım. Daha küçüldü
Küçüldü değil mi?
güzel mi öyle?
Tut aynayı tat.
Gerçekten çok Yani dolgudan
Tut.
Ay tutayım, çok özür dilerim.
önce gerçekten daha büyük duruyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çeviriyorum. Bak bakalım.
Oo.
Maşallah.
Wow. Hocam yine ellerinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet nefes al. Daha güzel alıyor musun?
Evet, kesinlikle daha rahat nefes aldım. Şu an nefes aldım.
Tamam. Tamam, o zaman amacına ulaştın. Geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şey yapalım.